Arkadaşlar iyi akşamlar. 9. sınıf Türk Edebiyatı konularından Güzel Sanatlar ve Edebiyat konusuyla dersimize başlıyoruz. Dersimize başlamadan önce 9. sınıf edebiyat konuları hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. 9. sınıfın edebiyat konuları: 1. Güzel sanatlar ve edebiyat. 2. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler. 3. Olay çevresinde oluşan metinler ve öğretici metinlerden oluşmakta. Sevgili arkadaşlar, bu 4 ünite bizim 10., 11. ve 12. sınıftaki Türk Edebiyatı derslerinde de çok işimize yarayacak. O nedenle 9. sınıf Türk Edebiyatı derslerinin temel dersler olduğu unutulmamalı ve güzelce takip edilmeli. Bu ünitelerden birinci ünite edebiyatın da bir güzel sanat olduğunu ve güzel sanatlar içerisinde hangi konumda bulunduğunu incelediğimiz ünite. İkinci ünitede edebi metinlerden coşku ve heyecanı dile getiren metinleri her yönüyle inceleyip tanıyacağız. Üçüncü ünitede olay çevresinde oluşan metinleri her yönüyle inceleyip tanıyacağız. Ve dördüncü metinlerde de, dördüncü ünitede de öğretici metinleri işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Güzel Sanatlar ve Edebiyat adlı üniteye başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle sanatın ne olduğu üzerinde durmak istiyorum. Sanat çoğu zaman tartışılmakla birlikte en temel anlamıyla insanın doğa karşısındaki duygu ve düşüncelerini renk, biçim, ses, ritim ve buna benzer yollarla yorum katarak özgün bir biçimde ifade etmek olarak tanımlanıyor. O zaman bu tanımdan yola çıkarak sanatın en belirleyici özelliklerini buraya yazalım.
Özgünlük, etkileyicilik, estetik sanatın en temel özellikleri. Peki edebiyat güzel sanatların neresindedir? Arkadaşlar edebiyat da güzel sanat dallarından bir tanesidir. Edebiyat bizim konumuz olarak bu noktada güzel sanatların içerisindeki yerini alır. Peki arkadaşlar kendimize hemen şu soruyu sorabiliriz. İnsanoğlunun yaptığı her şey, ortaya koyduğu her ürün sanat faaliyeti midir? Ortaya koyduğu ürünler sanat eseri midir? Bu sorunun yanıtı elbette hayır olmalıdır. Çünkü bir faaliyeti sanat faaliyeti yapan ve sonunda ortaya çıkan ürünü sanat ürünü haline getiren belli özellikler vardır. Şimdi birlikte bunlara bakalım. Bir, arkadaşlar sanat sezdirmek, çağrıştırmak, hissettirmek ve bunlar çerçevesinde düşündürmek için yapılır. Demek ki sanat faaliyeti bu amaçla yola çıkmalıdır. Bununla birlikte sanat kendisine estetiği yani güzelliği ilke edinir. Bununla birlikte arkadaşlar sanat doğada olan herhangi bir şeyin aynısı değildir. Aynısını yapmak değildir. Sanat arkadaşlar doğadaki şeyleri yeniden yorumlar. Bununla birlikte sanat ürünleri Sonuçta ortaya herkesin aynı manayı çıkaracağı, herkesin aynı düşünceleri, herkesin aynı şeyleri düşüneceği, herkesin aynı sonuca varacağı ürünler çıkarmaz. Sanat sonuçta ortaya herkes için farklı anlamlar taşıyan ürünler koyar. Bu dört temel noktadan hareketle insanoğlunun yaptığı her şeyin sanat faaliyeti olmadığını ve insanoğlunun ortaya koyduğu her ürünün sanat ürünü olmadığını dikkate almamız gerekir arkadaşlar. Dersimizin başında da söylediğimiz gibi güzel sanatlar bizi neden ilgilendirir? Çünkü bizim dersimiz olan edebiyat güzel sanatların bir unsurudur, güzel sanatların bir türüdür. Peki arkadaşlar, edebiyat bir güzel sanat olarak güzel sanatların neresindedir? Bu konuya geçmeden önce isterseniz eskiden sanat içerisinde kabul edilen zanaat ile sanatın farklarına değinelim. Zanaat genellikle belli bir alet yardımıyla ve belli bir el becerisi gerektiren ve en önemlisi bir alet yardımıyla belli bir el becerisi gerektiren ve sonuçta yararlık ya da bunu düzeltiyorum, yararlığı ilke edinen bir faaliyettir. Önceleri zanaat da güzel sanatların kapsamı içerisinde değerlendirilmiştir. Ancak günümüzde sanatın sonuçta estetiği ilke edinmesi, zanaatınsa ortada birilerinin işine yarayacak yararlılık en baş ilkesi olması dolayısıyla zanaatla sanat birbirinden ayrılır arkadaşlar. Bunu kısaca şöyle ifade edebiliriz. Sanatın amacı güzelliktir. Zanaatın amacı bir diğer söylemle maddi çıkardır.
Şimdi arkadaşlar, buraya kadar sanırım bir sorun yok. Peki bir güzel sanat dalı olarak edebiyat sanatın neresindedir? Diğer sanat dallarından hangi yönlerden ayrılır? Bunlara bakacağız. Edebiyat güzel sanatlardan birisidir. Sevgili arkadaşlar, unutmamamız gereken çok önemli bir nokta var. O da şu. Neticede edebiyatta diğer güzel sanatlar gibi bir güzel sanat. Dolayısıyla buraya yazdığımız özellikler, sanatların özellikleri edebiyat için de geçerli. Peki edebiyatın diğer güzel sanatlardan farkı ne? Niye buna edebiyat demişiz? Diğer güzel sanatları çeşitli türlere ayırmışız. Bunun iki nedeni vardır arkadaşlar. Bir, edebiyatın malzemesi ve edebiyatın